Rab, Edom'u cezalandıracak. Ovadya'nın görümü. Egemen Rabbin Edom için söyledikleri. Rab'den bir haber aldık. Uluslara gönderdiği haberci, gelin Edom'la savaşalım diyor. Edom'a, bak seni uluslar arasında küçük düşüreceğim. Herkes seni hor görecek diyor. Kaya kovuklarında yaşayan, evini yükseklerde kuran sen, yüreğindeki gurur seni aldattı. İçinden beni kim yere indirebilir diyorsun. Kartal gibi yükselsen de, yuvanı yıldızlar arasında kursan da, oradan indireceğim seni diyor Rab. Hırsızlar ya da haydutlar gece sana gelselerdi, yalnızca gereksindiklerini çalmazlar mıydı? Üzüm toplayanlar bağına girseydi, birkaç salkım bırakmazlar mıydı? Ama seni ne felaketler bekliyor. Esav'ın her şeyi yağmalanacak, gizli hazineleri ortaya çıkarılacak. Seninle antlaşma yapanların hepsi seni toprağından sürecek. Güvendiğin insanlar seni aldatıp yenilgiye uğratacak. Ekmeğini yiyenler sana tuzak kuracak ve sen farkına varmayacaksın bile. Rab diyor ki, o gün Edom'un bilge adamlarını, Esav'ın dağlarındaki bilgiçleri yok edeceğim. Ey Teman, yiğitlerin öyle bir korkuya kapılacak ki, Esav'ın dağlarında bulunanların hepsi kıyıma uğrayıp yok olacak. Yakup soyundan gelen kardeşlerine yaptığın zorbalıktan ötürü utanca boğulacak ve sonsuza dek yok olacaksın. Çünkü yabancılar onların malını mülkünü yağmaladıkları gün uzakta durup seyrettin. Öteki uluslar kapılarından içeri girip Yeruşalim için kura çektiklerinde sen de onlardan biri gibi davrandın. Yahudalı kardeşlerinin o kötü gününden zevk almamalıydın. Başlarına gelen yıkıma sevinmemeli, sıkıntılı günlerinde onlarla alay etmemeliydin. Halkın felakete uğradığı gün kente girmemeliydin. O gün halkımın uğradığı kötülükten zevk almamalı, malını mülkünü ele geçirmeye kalkmamalıydın. Kaçmaya çalışanları öldürmek için yol ağzında durmamalı, o sıkıntılı günde kurtulanları düşmana teslim etmemeliydin. Tanrı ulusları yargılayacak. Rabbin bütün ulusları yargılayacağı gün yaklaştı. Ey Edom, ne yaptıysan sana da aynısı yapılacak. Yaptıkların kendi başına gelecek. Ey Yahudalılar, kutsal dağımda nasıl içtiyseniz, bütün uluslar da öyle içecekler. İçip içip yok olacaklar, hiç var olmamış gibi. İsrail'in zaferi. Ama kurtulanlar Siyon Dağı'nda toplanacak ve orası kutsal olacak. Yakup soyu da mirasına kavuşacak. Yakup soyu ateş, Yusuf soyu alev, Esav soyu anız olacak. Onları yakıp yok edecekler. Esav soyundan kurtulan olmayacak. Rab böyle diyor.
Yahudalılardan Negev halkı Esav'ın dağlarını, Şefala halkı Filist bölgesini, Yahudalıların tümü Efraim ve Samiriye topraklarını, Benyaminliler Gilat'ı mülk edinecekler. Kenan'dan sürülmüş olan İsrailli savaşçılar, Sarefat'a kadar uzanan toprakları, Sefarat'taki Yeruşalimli sürgünler de Negev'deki kentleri mülk edinecekler. Halkı kurtaranlar Esav'ın dağlarını yönetimleri altına almak için Siyon Dağı'na çıkacaklar ve egemenlik Rabbin olacak.